Edirne Ticaret ve Sanayi Odası, Bulgaristan Burgaz Ticaret ve Sanayi Odası'nın organize ettiği plaket töreni ve yeni yıl kutlaması etkinliğine Yönetim Kurulu Başkanı Recep Zıpkınkurt, Meclis Başkanı Mehmet Eren ve Edirne Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Elmas Aslan eşliğinde katıldı. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen törende yılın en başarılı iş adamlarından, girişimcilerinden, bürokratlarından, akademisyenlerine kadar çok sayıda başarılı kişiye ödülleri takdim edildi. Burgaz Valisi, Belediye Başkanı ve üst düzey protokolün de katıldığı törende ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt da sahneye davet edilerek bir konuşma gerçekleştirdi. Törende Edirne Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Elmas Aslan, Burgaz Ticaret ve Sanayi Odası ile olan yakın ilişkilerine istinaden kendilerinin de aynı Edirne'deki gibi bir Kadın Girişimciler Kurulu oluşturulmasına vesile olarak rol model olduğu için ödüle layık görülen tek uluslararası misafir oldu. Elmas Aslan'a plaketi takdim edilirken Burgaz Oda Başkanı Tzanko Ivanov, Burgaz'daki kadın girişimciliğin ön plana çıkarılmasında kendisinin emeği büyüktür. Belki farkında değil ama kendisinin başarılı çalışmaları bize ilham kaynağı oldu. Burgaz'da bir kadın girişimciler kulübü oluşturduk. Başarılı kadın girişimci Elmas Aslan'a teşekkür ediyoruz şeklinde konuştu. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ve Burgaz Ticaret ve Sanayi Odası arasında var olan işbirliği anlaşması revize edilerek yenilendi. Burgaz Odası Başkanı Tzanko Ivanov ve ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt'un başkanlığında Burgaz Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir araya gelen oda yetkilileri olası işbirliği sahaları hakkında fikir alışverişinde bulundu. Yeni dönemde özellikle her iki şehrin kadın ve genç girişimcileri arasında ortak faaliyetler ve ortak projeler gerçekleştirilmesine karar verilirken, iki oda arasında geçtiğimiz yıllara dayanan işbirliği anlaşması güncellenerek her iki başkan tarafından imzalandı. Mevcut Avrupa Birliği programlarında ortak projelerden ortak seminer, konferans ve bilgi akışına kadar çok maddenin yer aldığı protokolde Edirne Ticaret ve Sanayi Odası imzalanan anlaşmaya özellikle vize işlemlerinin kolaylaştırılması ve iş adamlarına uzun süreli vize verilmesi konusunda Burgaz Ticaret ve Sanayi Odası'nın her türlü girişimi üstlenmesini talep eden bir madde ekledi.